Number1 TV ekranlarında Asya olan birlikteliğimiz kaldığı yerden devam ediyor. Çok keyifli program. Bitmesin ne olur <laughs> gerçekten. İkimizin elektriği çok tuttu.
Şimdi sen patlıcan dedikçe benim canım karnıyarık çekti. O yüzden dedim. Sordum menüde var mı diye.
Ya işte bugün menümüzde yok. Keşke olsa.
<laughs> Bu olmak zorunda. Program bunun üzerine kurulmuş.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Şimdi albümden sonra gelen tepkilerde kalmıştık. Gelen tepkiler nasıl, onları biraz öğrenelim sizden.
Yani ondan öncesi de vardı. İşte niye müzik yapmıyorsunuz? Müziği bıraktınız mı? İnsanlar hep müziği bıraktığımı düşündüler.
Evet.
Çünkü pek fazla televizyon programı yapmadım.
Çok çok doğru.
Pek fazla ortalıkta görünmediğim için. Ama tabii ki bunun başka sebepleri var. Yani bu kirliliğin içinde bulunmak gerçekten istemediğim için.
Şunu da ama tabii ki takdir etmek lazım. Sizle alakalı bunu, hatta Özgür de bunu size söyledi. Şimdi çıktığınızdan bu yana hep aynı çizgi devam ediyor. Yani o gerçekten çok önemli.
O çok önemli. Onu korumak çok önemli.
Çünkü özel yaşantı olsun, iş yaşantısı olsun, müzik yaşantısı olsun, çizgiyi herkes tutturamıyor. Ben sizin çıktığınız zamandan bu zamana kadar bunlarda hiç böyle bir şey görmedim. Yani böyle bir göze çarpan bir herhangi bir kötü bir anlamda bir şey görmedim. O çizgi son derece güzel bir şekilde devam ediyor. Bunu koruyabilmek de aslında çok çok önemli bence. Bilmiyorum tabii ama.
Çok önemli ama bu defa da geri planda kalıyorsunuz.
<laughs> Yok yok, öyle olmuyor.
Yani çok fazla seçici olduğunuz zaman popülarite denilen şey, yani artık benim belki de popüler olmaya çok ihtiyacım yok elbette ama popülarite denilen şey olmuyor.
Hı hı.
Yani çok güncel olmuyorsunuz, çok aranan olmuyorsunuz hani her gün, her işte, işte her konserde. Fakat ben bunlar adına çizgimi bozacak değilim. Hakikaten zaten yapı olarak böyleyim ve bunu korumaya da çalıştım.
Hı hı.
Çalıştım da değil, ben böyleydim zaten.
O şekildeydiniz. Çok çok doğru.
Böyleydim.
Çok çok doğru.
Her şey de güzel gidiyor. Yani ben bir de hayatın da yaşanması gerektiğine inanıyorum. Benim bütün hayatım iş, bütün hayatım müzik elbette değil yani. Çünkü hayatın çok güzel başka tarafları da var.
Tarafları da var değil mi?
Onları da mutlaka yakalamak, geç kalmamak lazım.
Lazım. Ne güzel bunları duyduk sizden. Gerçekten özel şeyler bunlar. O zaman biz yine programa güzel videoyla devam ediyoruz. Tiesto geliyor. Number1 TV ekranları sizler birlikte oluyor. Daha sonrasında biz yeniden buradayız.